Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Clash of Clans oynuyoruz. Bugün videomuzun konusu yine köy binası on hesabımızdayız arkadaşlar. Bugün yine yükseltmeler yapacağız birlikte. Bir süredir gelmiyordu biliyorum. E, ben de gönül ister ki hızlı hızlı getireyim ama e, eğitim süreleri çok uzun. Daha doğrusu yükseltme süreleri çok uzun. Eğitim nereden çıktı? E, çok uzun olduğu için bir de altın yığmak falan bayağı bir vakit harcıyor arkadaşlar. Daha gördüğünüz gibi bu sefer fullleyemedim depolarımı. Yapacak bir şey yok. Bugün fazla da yükseltme yapacağımı düşünmüyorum. Birkaç yükseltme yapacağız. Ana konumuz şey olacak arkadaşlar. Golemi yükseltmeyi planlıyorum. Ama domuzu yükseltebilirim bilmiyorum. E, hangisini siz düşünürsünüz yorumlara yazarsınız zaten. E, böyle böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ama aklımdaki şey golem şu anlık, bakalım. E, Ganimet kazacağız yine en başta birlikte sizlerle, daha sonrasında bölümün sonuna doğru da e, birimlerimizi basacağız arkadaşlar. Yani normal altında falan ne basacağım onu henüz kararlaştırmadım. Bu arada Kral Kraliçe etkinliği hala devam ediyor. Saçma iğrenç etkinlik hala devam ediyormuş. Birçok arkadaş da benimle aynı görüşte, yani bir arkadaş hatta şey yazmıştı. E, ben bekliyordum ki hani kral kraliçesi olmayanlar da kral kraliçe kullanabilsin veya hiç ölmesin, sürekli kullanabilelim. Ben de öyle düşünüyordum. Ona yakın düşüncelerim vardı ama bir taş. Hadi lan oradan falan derler adama. Neyse. Bu arada arkadaşlar mutlaka aşağıdan videoyu da beğenmeyi unutmayın. Dün e, Game Record, Recorder artı bildiğiniz gibi kullandığım program e, söylemiştim daha öncesinde de, Mobizen değil bu arada. E, onda bir sıkıntı olmuş arkadaşlar. Dün Ömer abiyle video geldi Clash Royale bildiğiniz gibi. Onda bir sıkıntı olmuş ve videonun bazı bölümleri hatalı olmuş. Yani edit yaptığım programda hatalı, yani dona dona gösteriyordu falan. Oraları kesmek zorunda kaldım. Yaklaşık böyle üç dört yerde yerde olmuştu. O mecburen kestim. İnşallah videoda olmaz çünkü dün beni bayağı bir uğraştırdı. Bayağı bir sinirimi bozdu bu durum. E, bir tablet almam gerekiyordu işte. <laughs> Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Money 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 yani. İhtiyaçlar bitmiyor. Neyse. Ee, hemen savaş aratmaya başlayalım. Bakacağız. Bir köy bulabilecek miyiz? Clash of Clans istiyorsanız dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar videonun sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. Çünkü ilerleyen kısımda daha eğlenceli şeyler oluyor videonun. Çoğu arkadaş kaçırıyor bunu. Mesela ortalama izlenme süresine bakıyorsunuz dört dakika beş dakika civarında oluyor. Ben atmışım videoyu on beş dakika mesela, adam izlemiyor bile. Sonra onu izlemeyen adam yoruma yazıyor ki Clash of Clans çek mesela. Yani enteresan bir durum, ben de bunu anlamıyorum. Ee, izleyin arkadaşlar lütfen so- videoyu sonuna kadar, bu önemli benim için. Sizlerin düşüncelerini merak ediyorum çünkü video ile alakalı. Şöyle barbar okçuyu atalım. Üstten de. Yani bu arada ölü köy bulduk hemen hızlıca, bu güzel oldu. Temizle. Temizle. Temizle lan.
Güzel. Şuraları da temizleyelim abi. Heh, havan dedim. Okçular almadı da yok. Güzel lan. Bayağı rahat bir şekilde aldık. yüzde elli almama bile gerek yok. Ama elimdeki birimleri yollayacağım. Çünkü e, arkadan birimler çıkıyor arkadaşlar. Bundan dolayı onlar harcansın en azından. Savaşta bitir abi. Hiç beklemeyelim. Hız kaybetmeyelim. iki yüz yetmiş dokuz bin altın, iki yüz otuz bir bin iksir, bin sekiz yüz otuzda kara iksir aldık arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Çok da iyi, çok da güzel, iyi oldu yani. Ordumuz çıkmış mı? Daha çıkmamış tabii ki. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş. beş tane de okçu basacağım. Bu arada arkadaşlar saçımı kestirmeyi düşünüyorum açıkçası e, çok kısa zamanda. Düşünsenize kestireyim mi kestirmeyeyim mi? Çok uzadı ve ben Erzurum'da yaşayan bir insanım arkadaşlar. Okula giderken falan yıkamadan gidemiyorum ne yazık ki. Sabahın köründe yıkıyorum her gün. Ve bayağı bir zorluyor beni uzun saç olunca. Kısayken de yıkıyorum da uzunken ayrı bir zorluyor. Bir de insanlıktan çıktım. Yemin ediyorum elektro büyücüye benziyorum ya. Haksızsam haksızsın deyin. Yorumlarda yazın, kestireyim mi saçlarımı kestirmeyeyim mi, ne diyorsunuz? Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Veya bir böyle bir toparlattırayım mı? Uzatayım mı yani? Bilmiyorum artık. Biraz kararsız kaldım. Bana yardımcı olun. Yardımcı olun biraz ya. Ne olmuş yani? Basit deme orada arkadaşlar. Bir yıldız alalım da şu e, yıldız bonusunu da kazanma şansını yakalayalım. Güzel bir ganimet daha çıkarsa çok güzel olur. Çok güzel olur. Çok güzel olur. Çok güzel. Çok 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 çok. Hmm. Him, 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 him. Tabii ki saldıracağız. Yani orası bir garanti de. Biraz taktiksel saldıralım ki güzel sonuç alabilelim. Ondan sonra şuraya bir tane bıraksam görmez. Şuraya bırakırsam görmez. Şuraya bırakırsam görmez. Ondan sonra şuradan da böyle bir yardırabiliriz ufaktan. Ondan sonra şurayı bir ufaktan yardıralım. Ondan sonra cima şuradan bir yardıralım. Barbarokların çoğunu saldım arkadaşlar. Kare eksi var biraz. Onu da almak istiyorum. Bakalım alabilecek miyik? Buradan Barbaroklarımı yollayacağım arkadaşlar tekrardan. Klan kalemi de yollayacağım buradan. Bir tane şifa atmayı planlıyorum. Oha! Klan kalesinden şifacı çıktı lan. Hiç beklemiyorum. Tamam, yıldızı da aldık, gayet güzel. Kraliçem canı azalmasın, hemen şu kare alıp savaşı bitireceğim arkadaşlar. Çok güzel, tertemiz. Nice. iki yüz yetmiş beş bin altın, iki yüz altmış yedi bin iksir, bin de kara iksir aldık. Gayet güzel, gayet güzel.
Ve bonusumuzu da kazandık. Bu şekilde istekte bulunacağım yine. Bakalım arkadaşlar. Sonra saat gecenin on ikiyi on üç geçiyor tam olarak. Ee, pazartesiye girdik. Sabah kalkıp okula gideceğim yedide. Bunu yetiştirmem lazım arkadaşlar. Yani muhtemelen iki üçe kadar falan ben montajdır, render'dır, e, kapak fotosu falan uğraşacağım. Sabah da yedide okula. Allah yardımcımız olsun. <laughs> Alırım bir moral, moral beğeninizi falan diyor. Yok arkadaşlar, eğer video hoşunuza gidiyorsa, sadece yani video hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Çünkü gördüğünüz gibi bir emek var ortada. E, isterseniz beğenebilirsiniz. Ben bu arada ordumuzun eksik çıkma sebebini anladım. Diyecek birçoğu geri zekalı yeni mi anlıyorsun diye de evet geri zekalılık yaptım, yeni anladım. Ordu kampımızın kapasitesi arttığı için iki yüz yirmi beşe çıkmış. Ben de diyorum her seferinde niye beş eksik? Kendimi sorguluyorum sabahtan beri var ya. Kaç oldu? Ben çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Hatta bir köy bulup geleyim. Değil mi? Bir köy bulup geleyim. Aynen. Bir köy bulup ordum çıkmasını bekledikten sonrasına geliyorum. Evet arkadaşlar, aradım. İkinci köyde bu ganimeti buldum. İkinci. Ne güzel ikinci yaptım lan öyle. İkinci. Hani o tiki kızlar var ya. <laughs> Böyle poz veriyor. <laughs> Bu arada Instagram takip etmeyi unutmayın. <laughs> Açıklama kısmında link var. Ayrıca Erdem Halit Cengiz yazarsanız da bulabilir. Reklamlar. Hiçbir şey görmedi lan. Ulan ne lan, ulan lan öyle seviniyorum abi bak. Şöyle bir tane asker bırakıyorum. Zerre kimse görmüyor ya bunu. Ya böyle var ya. Üf, nasıl hoşuma gidiyor. Nasıl hoşuma gidiyor. Yemin ediyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Bak mesela bak bak. Hop görmedi ama bundan bir şey alamadık. Onu... Şu anda üzdün. Pislik Tesla. Şöyle. Yolla abi. Yolla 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 yolla. Sat gitsin. Sat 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 sat. Ha ha. Orayı söyleyemiyorum arkadaşlar. Bilenler bilir. Sat gitsin. Kardeş Payı efsane dizi ya. Bu ülkede birkaç tane sağlam dizi yapılmıştır. Biri Behzat Ç., biri Kardeş Payı, biri e, şey İşler Güçler, bir tane daha var. Aklımda değil şu anda. Medcezir diyor. Ama ben Medcezir'in tüm bölümlerini izledim. Beni bu konuda yargılamayın. Sevdim abi. Güzel dizi. Tight da giyiyor. <laughs> Tight giyiyor yani, pembe tight. Vallahi arkadaşlar birçok kişi kötü gözle bakıyordu o diziye, ben ya ben de öyle bakıyordum inanın. Ama izledim, beğendim yani. Niye beğenmeyeyim ki? Güzel diziydi. Zevkliydi. Tabi son sezon biraz saçmaladılar ama eğlenceli diziydi ya.
Ha bir de Vatanım Sensin. Üçünü şey dördünü çok sevdim arkadaşlar. Türkiye'de yapılmış en iyi diziler bence. Leyla ile Mecnun'u izlemedim. İzlesem belki e, daha farklı düşüncem olabilir ama e, onu da izlemeyi düşünüyorum ya. Bu yaz izleyebilirim tüm bölümlerini. üç yüz beş bin altın konudan çok saptık. iki yüz seksen bir bin iksir, bin beş yüz doksan karakter aldık. Hmm, güzel. Ordumuz kaç oldu? yüz otuz yedi. Arkadan da basalım. Birkaç savaş da yapacağım arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım zaten videoyu. E, bir on on iki dakikalık civarında bir şey olursa bizim hoşumuza gider. Kayıt süresi şu an on iki onuna bakmayın. E, kesme ananı satayım. Te oh, kaydı durdurmadım. Ulan yemin ediyorum terledim bir anda, ter fışkırdı vücudumdan. Fazla böyle yani yüzüstü vurduruyordum arkadaşlar, telefonu kıracaktım. Dün zaten bugün işte uyuz etti arkadaşlar, o şeyde hata yaptı ya, böyle yumrukladım bayağı bir. Onun yüzünden kasayı da yumrukladım. Mis gibi kasam. Seni seviyorum, özür dilerim kardeşim. Bir köy bulup oradan çıktıktan sonra adabra kadabra geliyorum. Evet arkadaşlar, yine güzel bir köy buldum. Evet buldum. Bu saatlerde güzel ganimetler çıkıyor vallahi. Çıkmıyor diyen yalan söyler. Clash of Clans videolarında şarkı söyleyesim geliyor. Niyeyse bilmiyorum. Clash Royale'de o yok. Anlık olarak savaştığın için arkadaşlar, yani insana insan olduğu için böyle tepki sürelerin falan hızlı olması lazım. Bunlar rahat olduğu için şarkı söyleyesim geliyor biraz. Ama söylemeyeceğim. Çünkü sesim kötü. Aslında iyi ama kötü. Ama iyi yani. Fena değil. Ortalamanın üzerinde. Ben öyle düşünüyorum. Bir gün size mini konser vereceğim. Sanki çok büyüğünü vermişim de mini konseri vereceğim. Büyüğünü önce ver. Mal. Burada mal kendime dedim. Çünkü malca bir kelime kullandım. Mini konser vermen için önce büyük konser vermen lazım. Gerizekalı. Kendime gerizekalı dedim bu arada. Ama siz bana demeyin, üzüyorsunuz. Allah'ım ya. Yeter ya, yüz elli aldık. üç yüz seksen dokuz, iki yüz seksen yedi, bir beş üç altı. Böyle. Son bir savaş yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da baş, bir şeye başmaya devam edeceğiz. Niye çocuğa döndüm bilmiyorum. Son savaş için ordum çıksın. Köyü bulayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, son köyümüzde bu tam yarım saatten fazladır kayıttayım. Vallahi saat oldu on iki buçuk, bakalım nasıl yetiştireceğiz. Bugün uyku yok. Evet, yukarıdaki panel indi. Gördüğünüz gibi Instagram'dan takip eden kardeşlerim, dostlarım, arkadaşlarım sağ olsunlar, bildirimler geliyor.
Öylesine. Facebook sayfası da var arkadaşlar. Soru cevap yakın zamanda yapacağım oradan. E, duyurusu paylaşıp zaten girdiğiniz zaman Facebook sayfasından da görebilirsiniz onu. Çok aktif bir şekilde kullanmasam da son zamanlarda soru cevaplar genellikle oradan alıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu hep oradan aldım bugüne kadar. Yine oradan almaya devam edeceğim. Soru cevap videolarına katılmak isteyenler de Facebook sayfasını e, takip edebilirler. Bazen de Instagram'da paylaşabilirim. Bilemiyorum, duruma bağlı. Hiç aklımda şu anda bir şey yok. Ama dediğim gibi siz yani elinizden geldiğince çok geriden takip edin ki arkadaşlar en ufak şey bile kaçırmayın. Eğer e, benim aklımda merak ettiğiniz veya kaçırmak istemediğiniz şeyler var ise. Yukarıdan o okçu alır. Alttan da kraliçe ile yüzde elliyi alırız buradan. Değil mi? Rahat alırız hatta. Evet. Okçu eğer bugün bitirirse şöyle şuradan yollayacağım şimdi. Ve yeteneğine bastım. Evet. iki yüz yetmiş iki bin, iki yüz seksen altı bin, iki bin küsürde karakter vardı arkadaşlar. Şimdi bir şeyler basmaya başla. Bayağı da ganimet kastık şaka bir yana, yani öyle ganimetimiz yok falan dedik de bayağı bayağı kastık, neredeyse fullledik. yedi milyon atımız var. Onun öncesinde ben şuradan gelip yüz on dört bin kareksimiz var. Kraliçeyi basmak istemiyorum arkadaşlar. Şu an öncelikle aciliyetli olanlar yapalım. Kraliçeyi daha sonrasında devam ettiririz. otuz birde kaldı o şekilde ama yapacak bir şey yok. Golem basacağım abi. on iki günlük süresi var. Golem candır. He, golem reisi basalım bakalım. doksan bin altınımızı yapıştırdık. Şey, altın diyorum, kare iksirimizi. Onun dışında beş milyon e, iksirimiz varmış. Ah be. Keşke olsaydı şunu bassaydık abi. Cansı olsun. E, yedi milyon altın ile bir tane X C'yi basabiliriz. dördüncü seviye ilk X C'mizi yollayabiliriz arkadaşlar bugün. E, ama daha sonrasında başka bir şey basamayız altına. O var. Onun yerine acaba şöyle iki yeni birimi basalım mı? Top ve okçu kulesi. Bana bu daha mantıklı geldi arkadaşlar. Diğerleriyle eşit seviyeye getirmek istiyorum ben bunları. Aynen öyle yapacağım. üç milyon iki yüz bin buna vereceğim. Ve üç milyon sekiz yüz bin de buna vereceğim. Ve tam fit şekilde yedi milyonumuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Bir X Y yerine hem iki tane inşaatçı vermiş oldum arkadaşlar işe. Hem de ne lan? E buradaki şey nerede? Buradaki duvar nerede abicim? Şu anda körüm. Duvar yok.
What the hell man. Mecbur şuradan al, alıp koyacağız abi. Şöyle tamamlayalım orayı. Ve şık bir görüntü olmadı. Hatta şuradan alacağım abi bir tane. Daha sonra şunu, bunu da şöyle şuraya alacağım. Bunu götürelim abi yukarıya doğru. Bunu buraya koyalım. Bunu da şuraya alalım. Pist, çocuklar pistten alalım da buradaki duvarı nereye gitti? Eğer görenler varsa arkadaşlar yoruma yazarsa sevinirim. Kayıp. Kayıp duvar aranıyor falan. Tam isteğimizi yollayalım. Ne yapacaktık? beş milyon iksirimiz var. beş milyon iksir ile ne basılabilir diye sorarsanız bassa bassa buradaki kare iksir sonrası basılır. dört günlükte bunun süresi varmış. E, dördüncü seviye yükseltilmek için üç milyon iksirimizi de buna verdik. iki milyon küsür iksirimiz var. Bununla hiçbir zerre bir şey basılmaz abi. Değil mi? Evet. Hiçbir şey basılmıyor abi. Tamam o zaman bir inşaatçımız boşta kalsın. Çok da mühim değil arkadaşlar. İskelet tuzağını yükseltebiliyor. Önerilen yükseltmeler diyor da o kadar altınımız yok. Altını ver yükselteyim babuş. Neyse arkadaşlar, umarım hoşuna giden video olmuştur. Eğer daha fazla istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Eğer hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Parmağım çıtladı. Sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın.